Sakın kader deme.
AK Parti Balıkesir Milletvekili olan ve aynı zamanda Genel Başkan Yardımcılığı görevini de üstlenen Edip Uğur, Başbakan Erdoğan tarafından Balıkesir Belediye Başkan adayı olarak resmen açıklandıktan sonra dün sabah büyük bir kalabalık tarafından Değirmen Boğazı'nda karşılanmıştı.
Belediye Başkan Adayı Sayın Ahmet Edip Uğur, siz değerli Balıkesirlileri sevgi ve saygıyla selamlıyor, hayırlı cumalar diliyor.
Yüzlerce araçlı konvoyla şehre giren Edip Uğur ardından Zağnos Paşa Camii'ne geldi. Cuma namazının ardından kurulan platformda kendisini karşılamaya gelen partililere seslendi.
İnandığımız için millet de bizi destekliyor, değil mi? Biz dedik ki köylü milletin efendisi ise köylü vatandaş da oyunu kullanacak. Değil mi? Eskiden yalnız muhtara veriyordu.
AK Parti Balıkesir Belediye Başkan Adayı Edip Uğur, Karesi Televizyonu'nda yayınlanan Balıkesir'in Meydanı programına katılarak ilk açıklamalarını yaptı.
Artık biz buraya konuk olarak geldiğinizde soruyorduk aday mısınız diye. Artık aday olarak programımızdasınız.
Aday olarak karşınızdayız, evet.
Evet.
Edip Uğur, programda Karesi Televizyonu'nun uydudan yayına başlaması konusuna da değinerek şunları söyledi.
Şimdi Karesi Televizyonu dün akşamdan itibaren uydu aracılığıyla bütün artık Türkiye'de, Avrupa'da, işte Asya bölümünde, Doğu'da, Türkiye'nin doğusunda, TürkSat'tan, TürkSat 2A'dan şu anda bizi bütün birçok yerden izleniyoruz.
TürkSat'tan mı? Evet.
Dün akşamdan itibaren başladı ve zaten şu anda oradan uydudan açmış olanlar uydudan izliyor. Ama merak edenler için de söyleyelim.
Şu anda uydudan canlı mı?
Canlı değil ama uydudan yayın yapıyoruz.
Evet.
Programımız banttan fakat uydudan yayın yapıyoruz.
Uydudan yani.
TürkSat'tan frekansımız 11.862. Buradan seyircilerimize belirtelim. O H işareti olan yatay polarizasyon ve sembolde 27.500'den.
Evet.
Zaten bütün uydu kanallarında mevcut ve Anadolu Televizyon Balıkesir, Anadolu Televizyon diye belirleniyor ve orada Balıkesir olarak yayınlanıyor. Artık yani buradan sizin şu anda söylediklerinizi evet dünyanın birçok yerinden seyrediliyor.
Bütün dünyadan seyredilebilecek. Evet. Ben de Karesi Televizyonu'nu tebrik ediyorum.
Evet.
Demek Karesi Televizyon'da değişimi, dönüşümü yakalamış.
Evet.
Karasal yayından uydu yayınına geçmiş. Hayırlı olsun. Çok memnun olduk tabii böyle bir gelişme.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Balıkesir'de ilk defa uydu yayını yapan bir televizyon.
Evet.
Maalesef Karesi Televizyonu eskiden eski o antenlerle Belli çevreye kadar ulaşabiliyordu.
Bir de internet yoluyla izleniliyordu.
Ama internetle tabii sağlıklı olmuyor.
Evet.
Kopuyor internet. Her yerde istediğiniz şeyde bir internet bulamıyorsunuz.
Evet.
Kesik kesik bir yayın oluyor. Ama uydudan olunca dünyanın her yerinden Balıkesir'in sesini duyacaklar.
Evet.
Tebrik ediyoruz Karesi Televizyon'da.
Evet. Peki teşekkür ediyorum.